Kepçe, kepçe işimizi yaptı belediye. Ee, anne yaptılar mı? Yapıldı. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, şu an her yer su içinde, bakın gördüğünüz gibi. Ayağımı çizmeleri giydim. Yürüdüğümüz yolda şu an e, yürüyemiyoruz. Yağmurdan her yer su bastı. Ee, sel içinde kaldık yani. Sel bastı. Sel geldi. O kurak günlerinden, kurak günlerden sonra evimizin önüne sel aldı. Bakın. Giderler çok şey olduğu için çekmeye giderler. Giderlerimiz çekmeye. Bakın su şuradan gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bakın su bu kadar taştı yani. Bakın burası o kadar alçaktı ve bu kadar taştı. Yan taraftan gidiyor su. Gerçekten bakın giderler dahi su yetmiyor. Giderler dahi su yetmiyor şu an. Ee, İnşallah hayırlısına geçer bugünler. Bakın. Gerçekten su içinde kaldık. Mahsur kaldık suyu içinde. Bakın. Sular buran çıkıyor. Giderlerimiz şey bizim az. Demek ki o yüzden az çekiyor sular. Bakın. Şöyle geliyor sular. Evimizin önünün suda mahsur kaldık. Gerçekten suda mahsur kaldık arkadaşlar. Allah yardım etsin. Her yerde su. Ve öğlen ezanı. Bakın. Dün gösterdiğim yerler bakın. Bugün çektiğim videoda vardı. Bakın her yer donmuş. Tepelerde kar var ama bizim burada yok.
Bakın dağlara yağıyor ama. Yani buraya yağmadı. Bakın Çaycuma'ya da çok kar yağmış. Bizim burada kar yok. Bizim burada yok. Hacıdağ'da var mesela. Hemen bir kilometre yukarımızda kar var. Şöyle. Bakın. Ama karşı tepelerde de var. Maalesef. Şu an burada yağmur var. Ama şuralar hep dolmuş. Bakın. Su böyle gidiyor. Öğle ezanı ve ee, bakın kar yağmadı buralara. Nasipte ne varsa o olur. Yapacak bir şey yok. Allah'ın dediği olur. Bizim değil. Bakın. Buralar önceden şeydi. Çimendi. Şu an otuz santim kar yerine otuz santim su var burada. Nasip. Yukarıdan gelen sular hep böyle buraya dolduruyor tabii her yıl.
Bakın çakıl içinden su geliyor. Su gider çekiyor yani bakın. Bak. Gördünüz mü? Bakın. Yukarıdan su geliyor. Salla. Tepelere kar yağıyor, buraya ise yağmur. E nasip. İsteriz kar yağmasını ama son yıllarda küresel ısınmayla birlikte buraya da e, artık yağmur. Bakın. Buranın altyapı gideri yok ya. Şöyle gösteririm sizlere. Anlık yani gerçekten yağmur. He? E? Şöyle. Nerede? Az gidiyor az. Yağmur görmüyor musun fazla? Şu an belediye gelecekmiş herhalde. Bak. Yani gerçekten her yıl böyle yağmur yağdığında böyle oluyor. Değil mi baba? Her sene yağmur yağdığında böyle oluyor ya. Baksanıza arka tarafta aynı. Şöyle göstereyim. Burası evin arka tarafı. Bakın. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi her yer su. Her yer su içinde kaldık. Taştı her yer. Kanallar yetmedi suya, yağmura. Maşallah gerçekten çok yağdı. Elim dondu şu an vallahi. O kadar yağmur yağdı. Zonguldak gerçekten kar yağmayan yerlere yağmur olarak düştü. Ama o kadar hava soğuk ki kar yağmadı, hayret ettim.
Kar çatılarda ve çimenlerde kaldı. Ne yapalım, o da kısmet nasip. İnşallah kepçemiz gelir. Kepçe de buradan belediyenin şeyini açar. Şöyle. Evet, gerçekten ee, hava soğuk. Bakın yanımdan da belli oluyor kırmızı. Ben üşüdüm, yanam kırmızı oldu. <laughs> Ee, ve ee, her yer su içinde. Bakın gördüğünüz gibi. Gerçekten her yer selledi. O yüzden şimdi inşallah kepçemiz gelir ve açar. Her yer su içinde. Yani Allah'tan gelen çok bir şey yok. Evimize girmedi de daha evimizde vardı. Hani burası girdim misal şey yapalım. Gerçekten çok tehlikeli. Ee, evimiz alçakta olduğu için <laughs> alçaklara kar yağıyor. Alçaklara yağmur yağıyor ya. Yükseklere kar yağıyor ya. <laughs> O yüzden ee, biz de su içinde kaldık bugün. Olsun, hayırlısı. Şimdi belediye ekipleri gelir açarlar suyu diye tahmin ediyoruz. Aradılar herhalde. Hadi bakalım. Biz de sel içinde kaldık bugün. Mağdur kaldık bugün. Bakalım. Ve şu an belediyenin kepçesi geldi. Ee, açacak. Kepçe, kepçe işimizi yaptı belediye. Ee, anne yaptı mı? Yapıldı. Açıldı. Buralar açıldı arkadaşlar. Açıldı. Açıldı mı Halim? Nasıl, nasıl oldu?
Gidiyor artık su.
Gidiyor mu? Oo, hadi bakalım. Erkan abiye teşekkürler. Hadi bakalım.
Oldu mu anneciğim, oldu mu ıslanıyor annem.
Tamam tamam bırak. Yağmur yağıyor bırak.
Tamam artık oldu. Sular bayağı gidiyor. O aça aça kendi alo alo su kendi. Alo alo su kendini alo. Alo aldım anne. Belediyemiz geldi. Ee, açtı dedim anne.
İşte şuraya yeniden şey yapıyoruz.
Hadi bakalım ıslanma gel.
Böyle geldi.
Olsun.
Bunu alma anne, küren alma.
Belediyemiz sağ olsun açıldı. Ee,
Vallahi gideceğim mi?
Boşuna ya.
Kızım la.
Boşuna boşuna nereye gideceksin orada?
Daha gidiyor ya.
gidiyor gidiyor baba.
Bunun küreni alsa ya.
Oo bayağı yağmış halim. Ve açıldı buralar. Açıldı. Buralar açıldı. Ve çekiyor çekiyor anne. Mahsur kaldık burada. Bak sular çekiyor la. Evet. Mahsur kaldık su içinde. Sağ olsun bele belediyemiz. Yok çeker şimdi anne o. Su için girme anne. Su için girme.
Bak bu şuradan etrafa şöyle bak kepçe sokacak diyor. Şöyle gidiyor
Yok be tarlaya fazla badalama. Gider o su gider. O yolunu bulur.
Bak. Şöyle açtım diyor.
Evet.
Kırağa da gel kırağa.
Çok su oldu anne. Hadi bakalım yavaş yavaş.
Ağzında bir şey var.
Yok eli sokma ne? Daynak yok mu? Daynak daynak bulacak.
Gel sen de bak.
Arkadaşlar suyumuz açıldı ve şu an ee, su içinden <clears throat> teşekkürler. Ee, sularımız açıldı ve gerçekten Allah razı olsun diyelim. Ee, gelenden Erkan abiden. Şimdi bakın şuraya bakın. Buraya da suydu bakın, çekti su çekti. Su çekti gerçekten, su çekti anne bak. He? Su çekti anne.
Allah çekti bak.
Evet su çekti. Hadi.
Hava soğuk sertici geldi.
Sağ olsun anne. Teşekkür ederiz kendilerine.
Vallahi çek şuradaydı, su şuradaydı.
Çünkü şuradaydı işte.
Aa bak çekiyor bak.
Çekiyor su. Daha eve de gelecekti. Hadi bakalım biz ee, garımızı bekliyoruz ama kar yağması, kar yağma, tepelere kar yağıyor ama.
Sabahleyin bak ben yukarıda yürü yukarıda.